Eightborn üzerinde 12 saat çalıştın, doğru mu? Vallahi yalan olmasın. 8 gün mü oldu mu? 8-9 gündür. Günde ortalama 9 saat minimum Eightborn'a çalışıyoruz. Yani ben çalışıyorum. Ben kendi adıma konuşayım. Daha fazla duranlar var. 9-10 saat orada duruyoruz. Şimdi niye böyle bir şey var onu anlatayım önce. Düne kadar niye yoktu diye soracak olursanız. Zaten orada benim olmamam gereken bir yapı kurmuştum. O 1,5 sene sürdü. Şimdi o 1,5 senede yapılanlar, yani 1,5 sene demeyeyim işte 6 aydır, 5 aydır totalde yapılanlar. Elraenn dokunuşu dediğimiz o dokunuş var ya, onlarla şimdi toparlanıp birleştiriliyor. Ben bayağı keyif ala ala şu an giriyorum. Kodlara bakıyorum bizim ekiple. Whitelist'ten, eski whitelist'ten admin olarak ekibe aldığımız arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, çok yardımcı oluyorlar. Garibimler baktılar açılmıyor server amına koyayım. Bari adminlik yapalım da hızlansın diye. <laughs> Toplandılar, destek atıyorlar. Zaten topu topu whitelist 30 kişi falan kaldığı için. Onları da admin yaptık bari. Yapacak bir şey yoktu.